Herkese Sahte Arap kanalımdan merhabalar. Bugün sizlerle ne yapacağız? Hadi bugün de sürpriz olsun, izleyerek görelim. Pekala, iyi dinleyin. Bu nilüfer yaprağı müthiş bir gelişim sürecinden geçiyor. Büyüklüğü her gün iki katına çıkıyor. 20. günde havuzun tamamını kaplıyor. Peki havuzun yarısını hangi gün kapladığını söyleyebilir misiniz? Acele etmeyin. Oyuna iyice konsantre olun. Cevabınızı verdiniz mi? Evet, doğru cevap 19. Siz de mi öyle düşünmüştünüz? Yoksa cevabınız 10 muydu? 10'sa yalnız değilsiniz. Bu soruyu sorduğumuz kişilerin %50'si sonuç 10 dedi. İşte açıklaması. Nilüfer yaprağı her gün iki kat büyüyorsa havuzun yarısı olduğu durumdan havuzu kapladığı duruma 19 ila 20. günler arası geçer. 19 diyenlere tebrikler. Beyninize kendisini yavaşlatıp detaylara odaklanması için ihtiyaç duyduğu zamanı verdiniz. Bazen küçük şeyler için ter dökmenin faydası olabiliyor. Ne ilginçtir ki bazen gerçek anlamda ter dökmek konsantrasyona faydalı olabiliyor. Araştırmalara göre dövüş sanatları gibi vücudu ve zihni birleştiren fiziksel egzersizler konsantre olmanıza ve yeni fikirler üretmenize yardımcı olabiliyor. Evet arkadaşlar, fikirlerinizi benimle ve izleyicilerle paylaşmak için videonun altına yorum yapabilirsiniz. Ve Sahte Arap kanalımı takip etmek için şu yanımda duran abone ol yazısına tıklayabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.